Merhaba, bir önceki videoda söz verdiğim üzere evrensel varoluşsal sebebimizi bulmanın önemiyle ilgili bu video. Aslında işte bir önceki videoda anlattığım üzere kafayı ustalaşmaya takmış bir küçük çocuk, arkasından bir genç kız, arkasından bir genç kadın, arkasından artık olgun bir kadın olarak hayat amacı yaşamın her alanında nasıl ustalaşırız sorusunun cevabını ve formüllerini bulmak olan ve bulduklarını da öğretmek olan, yaşam amacı derin düşünmek olan, hayata derin bir şekilde bakmak ve yaşamı çözmek olan bir kadının aslında çözdüğü bir şey bu. Eğer yaşamınız kolaylaşsın istiyorsanız, eğer yaşamınızdaki bütün ama bütün eziyet, problem, hatalar, tıkanıklıklar ortadan kalksın istiyorsanız bunun tek yolu varoluşsal sebebinizle hizada olmak. Bu dünyada farkındasınız veya farkında değilsiniz bilmiyorum ama bu dünyada yaşamı kolaylaştırılmış insanlar var. Bu dünyada çok zor yaşayan ve gerçekten çok zorlanan ve bu nedenle de işte 50 yaşında benden 20 yaş daha yaşlı gözüken çok insan var. Çünkü bir insanın aslında yaşından çok daha yaşlı gözükmesinin veya yaşından çok daha genç gözükmesinin sebebi hayatını ne kadar zor veya kolay yaşadığıyla doğru orantıda. Eğer siz varoluşsal sebebinizi bulmuş, kim olduğunuzu kavramış ve evrenin sizden olmasını istediğiniz insan olmuşsanız, yaşamınızı bir orkestra şefi gibi müthiş bir zerafet içinde, asalet içinde sadece yönetiyorsunuz. Aynen şöyle yapıyorsun, bir kapı açılıyor. Böyle yapıyorsun, diğer kapı açılıyor. Şöyle yapıyorsun, bir anda önünde istediklerin oluyor. Ayağının altına bir kırmızı halı seriliyor ve kendiliğinden yaşam akıyor. Çünkü her insan buraya bir sebeple geliyor. Her insanın, evrendeki her bir noktanın bir amacı, bir sebebi var. Hiçbir şey tesadüfen değil ve bugün bu yayında detaya girmeyeceğim ama her şey matematiksel bir formül aslında evrende. Yaşam çiçeğini incelemiş olanlar veya benim gibi hayatı boyunca fizik, matematik, kimya okumuş olanlar zaten bu döngüyü görüyorlardır. Çünkü eğer fizik, matematik, kimya okuduysan ve benim gibi bayılıyorsan bu derslere, benim lise hayatım boyunca fiziğim, matematiğim, kimyam 10'du. Çünkü çok seviyordum bu üç dersi. Biyolojim biraz daha düşük, 9'du. Çünkü deli takdire geçen bir öğrenciydim. Bunun da sebebi çok seviyordum öğrenmeyi, çok seviyordum ders çalışmayı. Beni bıraksınlar okuyayım, öğreneyim, okuyayım, öğreneyim, daha da öğreneyim. O kafada bir tiptim ve çok hızlı bir şekilde öğrenen, işte birçok kişinin üstün zekalı diyebileceği IQ'su da yüksek bir tiptim. O yüzden de hem hızlı öğreniyordum hem daha çok okumak istiyordum. O yüzden de doğal olarak matematik, kimya, fizik bütün bunlar 10'du ve İlgi alanım olduğu için de matematik formüllerinden hayata bakabiliyorum veya fizik formüllerinden bakabiliyorum ve hayata fizik bilerek baktığınız zaman yaşamın formülünü çözüyorsunuz. Hiçbiriniz şu anda bu videoyu izleyen tesadüfen burada değilsiniz. Her birinizin hayatta olmanızın bir sebebi, bir amacı var. Her birinizin bir mean, yani varlığınızın derinliklerinde Yunus Emre'nin bir ben var benden öte diye anlattığı bir merkez noktası var. Hatta TEDx konuşmamda bu merkez noktasını anlatıyorum. Biraz da formülize ederek 20 dakikalık bir konuşma, eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. İzlediyseniz bu anlattıklarımdan sonra bir daha izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü muhtemelen orada anlattıklarımı daha iyi anlayacaksınız. Hepimizin bir orta noktası var. Ve bu orta noktası the mean aslında matematikteki sıfır, kimyadaki alkali ve asidin birbirini dengelemesi ve asidik ve alkali reaksiyonlarını her zaman dengeleyip kimyadaki bütün formüllerin dengelenmesi ve fizikteki mukavemet kanunlarıyla aynı şey. Yani ben bu bardağı buraya koyduğumda bardağın bu masanın üzerinde uyguladığı basınçla masanın bardağa uyguladığı ters basınç aynı olduğu için bu bardak masayı kırmıyor ve yere düşmüyor veya masa bardağı itmiyor ve havaya uçmuyor. Dolayısıyla evrenin denge ve sıfır noktası diye bir hakikati var. Evrende her şey sıfıra, dengeye gidiyor. Ve bizim de bir sıfır noktamız var. Yani bizim de içsel bir denge noktamız var ve bu fiziksel bir denge noktası aynı zamanda, ama o içsel denge noktası, o benden öte ben noktası aslında hepimizin burada var olma sebebi. Şimdi 20. yüzyılda öyle bir dünyada yaşıyoruz ki insanlar çok koşullanmış durumda ve kafalar acayip karışık. Öyle bir yaşamla yarış içinde insanlar ve o kadar durmuyor ki burada introvertler, benim gibi introvertler ve durarak yaşamayı çocuk yaşta öğrenmiş olanlar, daha içe dönmenin sinyallerini daha çok almış olanlar bence biraz daha şanslıyız. Çünkü farkındalığımız biraz daha yüksek ve ne olursa olsun çok fazla dış dünyaya dönemiyoruz. Döndüğün anda introvert bir tipsen, işte benim 17 yaşında yaşadığım gibi çat diye bir motor kazası oluyor, trafik kazası oluyor. Tekrar seni sistem içe döndürüyor. İçe dönmenin önemini, durmanın önemini, kendimizi keşfetmenin önemini bence yeterince anlatmıyoruz. Bu okullarda bilgi olarak verilmiyor. Bence verilmeliydi. Yani okullarda çocuklara demeliydik ki biz, yaşamın formülü senin kendini bulman. Yaşamın başka formülü yok. Kendini bulan rahatta. Kendini bulan ermiş, kendini bulan, kendi yolunda ilerleyen, hayat amacı net, the mean. Kendi orta noktasını bilen, zaten ondan sonra meaning olmaya başlıyor. Ya ing eki TEDx konuşmamda anlattığım gibi mean noktasından, orta noktasından, amaç noktasından aksiyona geçtiğinde bu sefer bütün aksiyonların anlamlı olmaya başlıyor ve sen anlamlı bir hayat kurmaya başlıyorsun. Anlamlı hayatlar köklü hayatlar demek.
Anlamlı bir hayatın olduğunda, mesela sen eğer varoluşsal sebebini bulduysan ve varoluşsal sebebinle hizada bir şekilde bu hayatı yaşamaya devam ediyorsan, belli bir yaştan sonra, bence 35'inden itibaren, çünkü benim için 35'inde oldu bu, finansal özgürlüğe ulaşmaman mümkün değil. Para ve yatırım değerin olmasa bile, çünkü hayat amacıyla hizada yaşayan insanlar o kadar yüksek bir tatmin içinde, o kadar anlamlı şeyler yapıyor ve öyle anlamlı ve değerli ki kendiliğinden onlara daha fazla para akmaya başlıyor. Yani sen buraya olmaya geldiğin insan olup yaşamaya geldiğin hayatı yaşadığında evren de bunu istediği için evrensel olarak sana bütün kapılar açılmaya başlıyor. Evrensel olarak para, imkan, fırsatlar, destek kendiliğinden gelmeye başlıyor. Mesela ben düşünün, burada bir örnek vereceğim. Türkiye'de kimse nefes nefes çalışmaları bilmezken, hiç böyle bir sektör yokken, böyle bir meslek yokken ilk Türkiye'de nefesi anlatmaya, nefes koçluğunu anlatmaya, nefesini değiştir, hayatın değişsin demeye başlamış ilk kişiyim. Türkçe bu kelimeleri kullanmış, Türkçe anlatmaya başlamış ve o zaman yani öyle bir konseptti ki bu, yani inanılmaz yabancı bir şey insanlara. Yani şu an bile bazı insanlar tam belki anlamıyor ama bu söylediğim 25 yıl önce nefesini değiştir, hayatın değişecek dediğimde insanlar bana bu kadın kafayı yedi diye bakıyorlardı. İşte babam beni karşısına alıp bu kadar mimarlık okudun canım, işte bu kadar meslek sahibi oldun, ne nefesiymiş, ne davranış bilimleriymiş, ne alaka, ne biçim bir yol bu falan deyip böyle kızdığını falan hatırlıyorum hatta. O kadar anlamsız geliyordu insanlara, hiç bilmedikleri. Benim hayat amacımla, yolumla ve olmaya geldiğim insanla bu o kadar uyumluydu ki ilk yaptığım, nefesle ilgili ilk yaptığım kampa daha ilk anlatan insanım, düşünün. Bunu anlatmaya başladıktan sonra 5 ay sonra ilk yaptığım kampa 50 kişi kaydoldu. Bu çok acayip bir şey yani neredeyse şu an düşünüyorum, hala da eğitmenim. Hatta işte grubunu büyütmek isteyen, büyük gruplara eğitim vermek isteyen birçok eğitmene de destek oluyorum. İşte ilk başta mesela bilinen bir konu bile olsa 5 kişi, 10 kişi, 6-7 kişi geliyor insanların kurslarına. 50 kişiyi daha ilk böyle bir meslek yok Türkiye'de, böyle bir sektör yok, toplayabilmek için gerçekten varlığınızın anlamıyla hizada olmanız gerekiyor. Veya bir girişimci olarak sonuç alabilmeniz, şirketinizi büyütmeniz için, bir yatırımcı olarak paranızı büyütmeniz için, ilişkinizde, evliliğinizde sağlam bağlar kurmanız için, arkadaşlıklarınıza sağlam bağlar kurmanız için ve bütün bunların kolaylıkla olması için varoluşsal amacınız ve denge noktanızla hizada olmak hayati önem taşıyor.
Ve bu videoda anlamanızı istediğim şey, bütün evren, evrensel düzen, o yaşam çiçeğine baktığın zaman orada senin anlamın yazılı olduğu için alın yazısı bu aslında. Hayat amacın, kader noktası ama ne yazık ki çoğu insan o kadar kafası karışık, o kadar zihni koşullanmış durumda ve o kadar kendinden habersiz ki durmadığı için ve yaşamın içinde sürekli dışa dönük bir yarış içinde olduğu için, çağımızın en büyük hastalığı extrovert olmak olduğu için, sanki dışa dönük olmak matah bir şeymiş gibi insanlar içine kapanık yaşayamadığı için, o telefonu kenara bırakıp bir gün, iki gün, 5 gün, bir hafta kendi kendine kalamadığı için kafası karışmış, darmadağın, tamamen kaybolmuş, koşullanmış, işte dikkat eksiklikleri olan böyle bir dünyanın içerisindeyiz. Böyle bir dünyada da insanların zor yaşamaları, yaşlanmaları, hırpalanmaları çok normal. Çünkü sen sana ait olan yolda ilerlemiyorsan, kolaylıkla ilerleyeceğin yol değil, zorlanacağın o yan yollara sapıyorsan, senin olmayan yollara, sadece zihnin koşullandı ve kafan karıştı diye, o yollar senin yolun değil, o yollar akmıyor. Ve o yollarda bin bir tokat yiyor insanlar, hırpalanıyor, acı çekiyor, kayıplar yaşıyor, yüzünde bin tane çizgi olmaya başlıyor. Yüzünüzdeki çizgilerden kamburlaşmanız, bedeninizin gergin olması, aldığınız kilolara, bütün hastalıklarınıza kadar bunların tek sebebi var: çarpık yolda ilerlemiş olmanız. Zihninizin koşullanmış olması ve olmaya geldiğiniz kişi olup yaşamaya geldiğiniz hayatı yaşamamış olmanız. Ve o nedenle de kendini bulmuş, zihniyle çalışan, zihnindeki koşulları ortadan kaldıran, o yüzden Nevşah Enstitü'deki müfredatta ilk size öğrettiğimiz metotlar zihin dönüşüm metotları. Bu koşulları ortadan kaldırmış, artık kafası karışık olmayan, yan ve çarpık yollara sapmayan, kendi yolunda ilerleyen, kader yolunda ilerleyen kişiler o nedenle diğerlerinden 10-15 yaş daha genç gösteriyor. Zekaları, IQ'ları çok daha yüksek, yaratıcı enerjileri çok daha yüksek, daha değerli o insanlar, toplumun daha değerli gördüğü ve daha değer gören, daha saygın kişiler. Çünkü biz hayat amacımızla hizada olduğumuzda, olmaya geldiğimiz insan olup yaşamaya geldiğimiz hayatı yaşadığımızda hem hayat çok kolaylaşıyor hem de önümüze fırsatlar çıkmaya başlıyor. Senin fırsatlar için bir şey yapman gerekmiyor ve burada kendi hayatımdan yine örnek verebilirim. Çok uzun yıllardır karşıma fırsatların çıkması için ben çok çabaladım diyemem. Yani mesela bana sorsanız işte nefes koçluğunu meslek haline getirdim, sıfırdan bir sektör yarattım. Çok mu zordu bu? Hayır değildi, kendiliğinden oldu. Yani bana sorarsanız ben çok zorlanarak mı bunu yaptım?
Diyemem zorlandım çünkü bu benim alın yazımdı ve her şey aktı. Kendiliğinden bir anda etrafıma insanlar toplandı. Ben konuşmaya başlayınca bir anda insanlar dinlemeye başladı. Sahneye çıkıp eğitmenlik yapmaya başlayınca yüzlerce insan etrafıma toplanmaya başladı. Ve bunun için ben ekstra çabalamadım. Çünkü bir önceki videomda dediğim gibi ben eğitmenlik çok iyiymiş, özendim ben buna deyip özenti özenti eğitmenlik yapmaya başlamadım. Doğam gereği içsel hayat amacımla hizada olduğum için ve derin düşünen bir insan olduğum için ve zaten yaşamda ustalaşmayı kafaya taktığım için bunu araştıran, bunu okuyan, dünyanın her yerinde bununla ilgili kurslara giden ve buna yatırım yapan bir tip olduğum için kendiliğinden bunu anlatmaya başladım. Ve kendiliğinden etrafıma insanlar toplanmaya başladı. Nefes koçluğuyla ve bu meslekle medyadan insanlar ilgilenmeye başladı. Ben bir anda kendimi Kanal D'de, ATV'de, Türkiye'nin ana kanallarında, haber kanallarında televizyona çıkarken buldum. Bir anda bütün dergiler peşime düştü. Nefes koçluğu neymiş bize de anlatın, yeni bir meslekmiş, yeni bir sektörmüş demeye başladı ve ben bunu her yerde anlatırken kendimi deneyimlemeye başladım ve iş hayatında senelerdir hep böyle ilerledim. Yani bir şekilde bakıp aa bu iyiymiş deyip atladığım bir iş olmadı pek. Kendi yolumda ilerleyerek önüme çıkan fırsatları değerlendirerek ilerledim ve bu şekilde ilerlediğiniz zaman kendi yolunuzda, kendi tarzınızda, hayat amacınızla hizada, varoluşsal sebebinizi bulmuş bir şekilde her şey çok kolay ilerliyor. Ama bunu yapamıyorsanız, yani ustalık yolculuğuna çıkmadıysanız, zihninizle çalışmıyorsanız, işte böyle benim gibi bu işin formülünü çözmüş hocalar var artık, bu desteği alabilirsiniz, almıyorsanız, o karışık kafayla, koşullanmış kafayla ona özeniyorsun, oraya gidiyorsun, buna özeniyorsun, buraya gidiyorsun, işte şu insana özeniyorsun ve her özenerek, kendi yolundan çıkarak, koşullanarak, ay bu iyiymiş bunu yapayım diyerek denediğin iş, arkadaşlık, sosyal hayattaki çevre, her neyse yaptığın şeyler, işte gittiğin yerler sana yara bere, hastalık, iz ve fakirlik, sefalet, eziyet, azap olarak geri dönüyor. Kendinden kopuk yaşayan kişiler eziyette. Kendinden kopuk yaşayan kişiler azapta. Kendinden kopuk yaşayan, o the mean noktasında olmayan kişiler anlamsız aktiviteler içinde, anlamsız şirketler kuruyorlar, batıyor, anlamsız işler yapıyorlar, yitiyor gidiyor, anlamsız davranışlar içindeler, her geçen gün daha değersiz, daha anlamsız insanlar oluyorlar, toplumdaki saygınlıklarını kaybediyorlar. Hayat amacıyla hizada, varoluşsal sebebiyle hizada bir kişinin değeri, saygınlığı, toplumsal olarak bulunduğu yer her geçen gün Global olarak bambaşka bir yere yükselirken anlamsız hayatlar yaşayan, varoluşsal anlamını bulamamış, kaybolmuş ve zihni çok koşullanmış insanlar ise her geçen gün daha standart, daha az parası olan, daha fakir, daha hasta, daha problemli insanlara dönüşüyorlar. Peki bunun için ne yapabiliriz? Aslında ne yapabileceğinizi Nevsah Institute müfredatında planladık sizin için. Ne yapabilirsiniz? Zihninizle çalışabilirsiniz. Bugün zihninizle çalışma derken önerdiğimiz bir takım bilimsel metotlar var. Öğrettiğimiz metotları, evet öğreten, benzer metotları öğreten başka yerler de var ama aldığımız sonucu alan hiçbir yer yok. Çünkü bence hoca olarak hayat amacı çocukluğundan beri ustalaşma olan ve o yüzden de otantik kimliği gerekli bu formülleri bulan çok nadir insan var bu hayatta ve onlardan biriyim. Kimsenin bu konuya, yani en azından bu konuya bu kadar kafayı takmış pek insan görmüyorum, pek insanla karşılaşmıyorum. Bu konuya bu kadar kafayı takmış insanların da eğitmen olduğuna rastlamıyorum. Yani evet, yaşamında ustaca yaşamayı kendine amaç edinmiş, benzer düşüncelerde olduğunu gördüğüm çok insan var. Mesela geçen gün <clears throat> Rockefeller'ın oğluna yazdığı mektupları okuyordum ve tam dedim kendi içimden, adam benim gibi düşünen bir kafa yani. Adam ustaca yaşamayı ve en üst kapasitede yaşamayı hayatına kural koymuş ve durmayacağım ve en üst kapasitede yaşayacağım diye karar vermiş. Özellikle de finansal anlamda Amerika'nın en zengin insanı olacağım kararıyla. Mesela benimki öyle değil, tek bir alanda değil, ben bütün alanlarda dengeli büyüyeceğim diyen bir kadınım. Yani kadınım. Mesela Rockefeller, Amerika'nın en zengin insanı olacağım, orada ustalaşacağım, iş hayatında ustalaşacağım derken benim yaşamın genelinde ustalaşma, ama adam kafasına bunu koymuş, gerçekten ustalaşmış, gerçekten bunu yapmış ve bunu yapan bir şekilde hayatının belli alanlarında en üst kapasiteye ulaşmada kararlı olup bunu yapan çok insan var. Bunu yapan insanların bildiklerini size öğretme dertleri yok. Bir. İkincisi, yaşamının bütün alanlarında ilerlemeyi kafasına koymuş. Kendi adıma bu seviyede bu kadar obsessed olmuş, yani artık kafayı sıyırmış. Çünkü ben orada biraz kafayı sıyırmış görüyorum kendimi. Yani insan hayat boyu mu bu konuya takık olur yani? Top seviyede hep kapasitemin en üstünde olacağım her gün ve yaşamın bütün alanlarında ve bütün alanlarında dengeli şekilde büyümeye devam edeceğim. Ve gerçekten de bunu yapıyorum böylelikle. Bu seviyede böyle bir adanmışlığa başka kimsede karşılaşmadım. O yüzden Nevsah Enstitü müfredatında aldığımız sonuçları alan başka bir yer yok. Çünkü başındaki kişinin Yani başındaki kişiye baktığınızda bu seviyede kafayı takmış kimse yok ve formülleri bu seviyede bilen, özellikle bir kadının yaşamda ustalaşmasını sağlayacak başka hoca yok. Nevşah Enstitüsü'nün en önemli özelliği bir kadın olarak yaşamı en üst seviyede yaşamayı başarmış bir kadın ve formülleri bulmaya kafayı takmış bir kadın olarak bulduğum bütün formülleri, özellikle kadınların en üst seviyeye çıkabileceği formülleri size öğretiyorum. O yüzden de müfredatı alan, işte ilerleyen ve yaşamın en üst seviyesine çıkmayan pek öğrencim yok. Dolayısıyla ne yapacağız peki varoluşsal amacımızı bulmak için? Nevşah Enstitü ile bir görüşme yapın lütfen. Bizim işimiz bu. Hayat amacımız bu. Olayım bu benim. Kendimi bu seviyede tutmak ve sizleri bu seviyeye getirmek. Evet, zor seçilen yol. Evet, çoğunluk kaybolacak. Evet, çoğunluk yüzyıllardır olduğu gibi çarpık yollara sapacak, koşullanmış bir bilinçle, zihniyle çalışmanın önemini anlamayacak. Çoğunluk bu anlattığımın önemini anlamayacak. Yaşamının bir cennete döneceğini, her şeyin nasıl kolaylaşabileceğini, kendini bulan için yaşamın ne kadar huzurlu, bol, bereketli, sağlıklı, muhteşem olduğunu anlamayacak, jeton düşmeyecek. Evet, çoğunluk bunu yapmayacak ama en azından bu videoyu izleyenler olarak bu videoyu izliyorsan senin bunu yapma sorumluluğun var. Eğer bunu istiyorsan kolaylaştırılmış bir yaşam, bunu sadece varoluşsal amacını bularak yapabilirsin. Ve bu amacı bulabilmen için de bir, düzenli olarak içine dönmeyi ve klasik anlamda meditasyonu çok iyi öğrenmen gerekecek. İki, meditasyonda ilerleyerek çok iyi bir rehberle, çok iyi bir meditasyon hocasıyla, dünyada sadece işte 70'ten az meditasyon hocası var. Tek Türk klasik Vedik meditasyon hocası benim. Çünkü meditasyon hocaları ben meditasyon hocası olmak istiyorum diyerek olmuyor. Hocalık seni seçiyor. Meditasyon hocası olduğun rüyalarına giriyor. Meditasyon hocası olmayla ilgili ve bilincin 7. seviyesinden tüm öğrencilerinle telepatik yolla haberleşip bir öğrenci grubunu ilerletmeyle ilgili sana bilgi gelmeye başlıyor, sana çağrı gelmeye başlıyor. Mesela benim için bu çağrı çok işte genç yaşlarda acı çeken insanların haykırışlarını, bağırışlarını ve gözyaşlarını duyarak oldu. Yani bir şekilde benden eğitim alacak ve meditasyon yolunda, bilinç yolculuğunda ilerleteceğim, en üst bilinç seviyesine çıkaracağım öğrencilerimin gözyaşları, hıçkırıkları, ağlamaları, bağırış çağrışları, çektikleri acıları şuramda hissetmeye başladım. Rüyalarımda görmeye başladım. Meditasyonlarımda şuramda Benimle birlikte bilincin en üst seviyesine çıkacak öğrencileri hissederek ağlamaya başladım ve gerçekten de o çağrı geldi, o mesajlar geldi ve yavaş yavaş o seçiliyor zaten meditasyon hocaları. Çok spiritüel bir şey klasik Vedik meditasyon. Sana seçildiğinin mesajı geliyor, işte sana el veren dünyada artık yaşamının sonuna gelmiş bir meditasyon hocası oluyor. Başka bir meditasyon hocası o sana devrediyor, meşaleyi gibi bir şey oluyor ve bunlar kendiliğinden oluyor. Yani ben meditasyon hocası olacağım diyerek meditasyon hocası, hakiki bir meditasyon hocası olmuyorsun. Ben hiç böyle bir şey demedim. Hatırlarsanız beni hep nefesle tanıdınız hepiniz. Ama bununla ilgili mesajlar gelmeye başladı. Bununla ilgili açılımlar olmaya başladı ve bilincin en üst seviyesine yavaş yavaş kendi meditasyonlarımda çıkarak artık benle aynı bilinçte, o koruduğum alanda ilerleyecek öğrencilerle telepatik haberleşmeye başladım ve öğrenciler de etrafıma toplanmaya başladı. Şu anda da bu şekilde işte yanlarında beni her an hisseden, zihinlerinde beni düşündükleri anda onlara cevap verdiğim, her an, günün her saati, çünkü zamansızlık döngüsünde zihinsel haberleştiğim bir öğrenci grubum var. Meditasyon böyle bir şey. Rehberle bu yolda ilerlediğinizde hakiki meditasyonda varoluşsal amacınızla bağlantıda kalıyorsunuz. Çünkü varoluşsal amacımız bilincin 7. seviyesinde. Birinci, ikinci bile değil. Yani öyle iki tane app'le meditasyon yapmak, iki tane YouTube videosuyla meditasyon yapmak ya da popüler kültürde olan teknikleri takip edip işte o enerji çalışmasıymış, bu bilmem nesiymiş, yok aile dizilimiymiş, theta healing'miş, oymuş, buymuş, popülerleşmiş metotlarla bunu yapamazsınız. Çoğu videomda söylediğim üzere bir metot ne kadar popülerse o kadar ustalıktan uzaktır. Dolayısıyla klasik Vedik meditasyon ekolünde yüzyıllardır çok az insan var, yüzyıllardır çok az hoca var. Çünkü popüler kültüre giden metotlar ustalık metotları değil. Çünkü uzun bir yol, çünkü meşakkatli bir yol ve çoğu kişi bu ustalığı seçmiyor. Eğer kolaylaşsın istiyorsanız hayatınız, zor olan yolu seçeceksiniz. Meditasyon pratiğine, zihinsel egzersizlere, bağlantıda kalmaya, farkındalığınızı arttırmaya, stratejik planlamaya, düşünmeye, kendi kendinize kalmaya, yolu bilen bir rehberden rehberlik almaya adım atacaksınız. O zaman bu oluyor. Benimle birlikte kesin oluyor. Yani eğer bu seviyede varoluşsal sebebinizle hizalanmak istiyorsanız mutlaka yolumuz kesişecek. Çünkü o bilincin en üst seviyesinden evet ben buyum ve burada olma sebebim bu noktasına sizi getirebilen, en azından Türkçe konuşan başka hoca tanımıyorum. Yok. O yüzden de o seviyeyi istiyorsanız elbet bir gün Nevsah Enstitü'ye geleceksiniz ve müfredatta görüşeceğiz. Bu video bunun önemini anlatmak için de umarım önemini anlamışsınızdır. İyi haber, böyle bir şey mümkün.
Kendini keşfedince, hayat amacını bulunca, evrensel varoluşsal sebebini anladığında her şey yoluna giriyor ve su yolunu buluyor ve her şey akıyor. Huzurlu, mutlu, harika bir yaşam seni bekliyor. Bunu yapmazsan, ustalık metotlarıyla ilerlemezsen kaybolmuş, yara bere içinde, her gün sınav içinde çok zor bir hayat seni bekliyor. Bu videoyu izliyorsan, sonuna kadar izlediysen işaret, beklediğin işaret geldi. Demek ki görüşeceğiz. bilgi@nevsah.com'a bir mail atarak ekip arkadaşlarımla görüşebilirsin. Belki bir sonraki kursta veya bu öğretinin içerisinde birlikte ilerleriz. Ben meditasyon öğrencilerimle ömür boyu birlikteyim. Ayrılmıyoruz. Yani benim öğretilerim ve verdiğim eğitimler, bu benim ana işim olmadığı için Nevsah Enstitü, böyle bir kere bir eğitim vereyim sonra bay bay falan öyle değil. Ben bir ruh grubu oluşturuyorum ve benden eğitim alan öğrencilerimle sürekli beraberim. Meditasyon öğrencilerimle hayat boyu beraberim. Biz birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz, onlarla aile oluyoruz, seyahatlere gidiyoruz, her hafta buluşuyoruz, atölye çalışmaları. Aslında Nevsah Enstitü'ye giriş yaptığınızda eşi benzeri olmayan ve karşılığını asla geri ödeyemeyeceğiniz bir rehberlik yolculuğuna dahil olmuş oluyorsunuz. Çok daha fazlasını alıyorsunuz içeri girdiğiniz zaman. Eğer bunu hak ediyorsanız zaten görüşeceğiz. Videoları izlediğin için teşekkürler. Kanalıma abone olmak için aşağıdaki linki tıklamayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.